Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Lut aleyhisselam. Hazreti Lut aleyhisselam, Hazreti İbrahim aleyhisselam'ın kardeşinin oğludur. Allahu Teala onu bugünkü Filistin civarındaki Sodom ve Gomorra kentine peygamber olarak gönderdi. Burada yaşayan kavim putlara tapar, erkekler arasında livata yapar, aleni olarak sapıklıklar işlerler ve yolları keserek masum halka zulüm yaparlardı. Hz. Lut aleyhisselam kavmini içinde bulundukları sapıklık ve fuhşiyattan kurtarmak için uzun zaman uğraştı. Fakat kavmi ile baş edemeyince Allahu Teala'nın yardımına sığınarak kavmine karşı kendisine yardımcı olmasını istedi. Bunun üzerine Allahu Teala Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kavmini helak için melekler gönderdi. Melekler insan kılığında misafir olarak Hazreti Lut Aleyhisselam'a geldiler. Azgın kavim erkek görünümündeki bu meleklere de sarkıntılığa yeltendi ve onlara kötülük yapmak istedi. O zaman insan şeklindeki melekler kendilerini ve niçin geldiklerini bildirip Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kendisine iman edenlerle birlikte gece Sodom kentini terk etmelerini, sabaha karşı kafirlerin helak olacağını bildirdiler. Hz. Lut Aleyhisselam ve beraberinde iman edenler şehirden ayrıldıktan sonra Cebrail Aleyhisselam şehri göğe kaldırıp ters çevirerek yere batırdı. Üzerlerine de balçıktan pişirilmiş taşlar yağdırdı. Bu olayın meydana geldiği yerde şimdi Lut Gölü olarak bilinen ve deniz seviyesinden 400 metre aşağıda olan bir göl bulunmaktadır. <clears throat> Bu gölün diğer bir adı Ölü Deniz'dir. Zira bu göl zift renginde olup suyunda hiçbir canlı yaşamamakta ve gölden iğrenç kokular etrafa yayılmaktadır. Sadakallahu.
Subhanallah.